Ubisoft'un bir zamanlar gerçekten iyi oyunlar yaptığını düşünmek şu günlerde kulağa birazcık komik gelebilir. Rayman olsun, Splinter Cell olsun, Prince of Persia falan olsun hep Ubisoft'un elinden çıkmış olan başarılı oyunlardı. Başarılı oyun serileriydi ve tabii ki bugün videomuzun konusu olan Beyond Good and Evil da bu başarılı oyunlardan biri. Geçtiğimiz günlerde sessiz sedasız bir şekilde Beyond Good and Evil'ın yirminci yıl özel versiyonu çıktı. Bir remaster versiyonu çıktı. Sağ olsun Ubisoft da bana oyunu denemem için gönderdi. Bugün sizlerle beraber hem birazcık Beyond Good and Evil'ı konuşacağız hem de yirminci yıl özel bu yirmi yıllık oyunu günümüz platformlarına nasıl taşıyor onu konuşacağız. Gelin isterseniz remaster versiyonu ortaya nasıl bir iş koymuş onu konuşmadan önce öncelikle birazcık Beyond Good and Evil'ın kendisinden bahsedelim. Bu oyun neden efsane? Çıktığı zaman niye oyun sektöründe bu kadar konuşuldu? Bunlardan bahsedelim. Beyond Good and Evil aslına bakarsanız bir aksiyon macera oyunu. Hatta bugünün perspektifinden baktığımızda old school macera oyunlarından biri diyebiliriz. Yani Beyond Good and Evil'ı böyle eski Zelda oyunlarına veya Psychonauts tarzı oyunlara benzetebilirsiniz. Beyond Good and Evil sizlere içinde kaybolabileceğiniz çok güzel bir evren, çok güzel bir hikaye. Bu hikaye içerisinde tanımaktan oldukça keyif alabileceğiniz karakterler ve dönemi için bolca oynanış çeşitliliğini sizlere sunuyor. Özellikle oyunun evrenine ve hikayesine baktığımızda bizleri çok sürükleyici bir macera karşılıyor. Huzurlu mu huzurlu Hills şehrinde yaşayan Jade adlı bir gazeteciyi kontrol ediyoruz bu hikayemizde. Her ne kadar evren ilk bakışta oldukça sıradan gözükse de çok geçmeden hikayemizde farklı farklı konuşan canlılarla karşılaşıyoruz. İşte örneğin amcamız olan Page, kendisi bir domuz ancak hikayede çok önemli bir yere sahip olan bir karakter. Onun dışında birazcık daha olaylara ve evrenin işleniş biçimine baktığımızda dünyayı tehdit eden Dooms adlı yaratıklardan tutun, onlara karşı sözde halkı koruyan Alpha Section'lar ve Alpha Section'ın yaptıklarına güvenmeyen ve karşısında bir direniş oluşturan Iris Network'te bizlere bu hikayede eşlik ediyor. Oyun hikayesini sizlere bir spoiler vermeden ancak bu şekilde özetleyebilirim arkadaşlar. Hikaye pek çok farklı karakterlere, olaylara ve plot twistlere ev sahipliği yapıyor. Ana karakterimiz de maceradan maceraya atılırken bir yandan Dooms adlı uzaylı ırkını keşfederken bir yandan Alpha Section'ın Hills sakinlerine kurmuş olduğu düzenleri ortaya çıkarmaya çalışacaksınız. Ancak tabii ki bu maceranız süresince başınıza farklı farklı şeyler gelecek ve oyunun sonunda oldukça ilginç sürprizlerle karşılaşacaksınız. İşte bu evrene dahil olup bu hikayenin başından sonuna kadar ilerlemek oldukça keyifli. Ve tabii ki evreninin ve hikayesinin yanında oldukça çeşitli bir oynanışa da sahip Beyond Good and Evil. Şimdi evet, işin komik kısmı bugün Beyond Good and Evil'a baktığınızda artık ekranda gördüğünüz hiçbir şey yeni değil. Savaşmak, parkur yapmak, açık dünyada dolaşmak falan bugünlerde artık gerçekten konuşulmaya değer şeyler bile değil. Öyle ki triple A oyunlarda bile artık oyunların açık dünyasını vesaire bu şekilde konuşmuyoruz. Ha tabii öyle bir cümle kurdum ki teknik sıkıntılarından dolayı Beyond Good and Evil şu gün için bile oldukça basit bir oyun gibi kalıyor. Hayır, öyle bir durum yok. Beni yanlış anlamayın. Aksine Beyond Good and Evil bugün bile hala oyun ve bölüm tasarımıyla olsun, F P S ve T P S kamera açıları arasında geçiş yapabilmemiz olsun ve tabii ki boss savaşları olsun, bugün hala günümüzdeki pek çok oyuna taş çıkaracak cinsten bir oyun kesinlikle. Ve özellikle iki bin üç yılını düşündüğümüzde bu oyun gerçekten çok ses getirmeye başarabilen oyunlardan biri olmuştu. Çünkü böyle bir evrene bu kadar özgür bir şekilde ayak basabilmek o dönem için insanların ağzından sularını akıttı. Elbette bugün baktığınızda savaş mekanikleri sizlere odunsu gelecektir. Elbette araç kontrolleri ve kameranın sapıtması sizleri rahatsız edecektir. Ancak dönemi için düşündüğümüzde kesinlikle oyun kültüründe çok güzel bir yere sahip. Ha tabii ki ben eski vesaire diyorum ancak hemen şu konuyu da açayım. Peki bugün Beyond Good and Evil oynanır mı? Onu konuşmak lazım. Bugün elimizde olan sürüm de bir remaster arkadaşlar. Bir remake değil, baştan yapım değil. Aslına bakarsanız ben Beyond Good and Evil'ın baştan yapıldığını da görmek isterdim. Çünkü gerçekten çok güzel bir dünyası var. Yeni oynanış mekanikleriyle falan çok daha fazla oyuncuya tanıtılabilirdi bu oyun. Ama Beyond Good and Evil da bugün asla oynanmaz diyebileceğim tarzda oyunlardan değil. Evet, oynanış mekanikleri ve belli başlı kamera sorunları vesaire bazı oyuncuları bugün soğutabilir ancak bugün hala o evrende kaybolabiliyorsunuz ve büyük bir keyifle oynayabiliyorsunuz. Ben tekrardan Beyond Good and Evil'a döndüğüm için çok mutluyum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Hele ki old school, eski adventure macera oyunlarını seviyorsanız Beyond Good and Evil'a bugün bile bayılacaksınız. Seveni zaten tekrardan oynayacaktır. Onlara bir şey demiyorum ancak eğer ilk kez bu oyunla karşılaşıyorsanız mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. O dönemlerde insanların ağzını ne açık bırakmış görün istiyorum. O günlerde hovercraft'la açık dünyada dolaşmak, farklı farklı N P C'lerle etkileşime girmek, bir sürü farklı dungeon'a girip oradaki bulmacaları çözmek, kapışmak, gizlilik sekanslarına girmek, tekrardan açık dünyaya çıkmak, yarış yapmak, uçmak, kaçmak vesaire, bunlar dönemi için gerçekten devrimsel özelliklerdi ve bugün hala keyif alınabilecek bir durumda. Şimdi evet, bugün Beyond Good and Evil'dan hala zevk alabilirsiniz dediğim gibi. Hele ki eski oyunları seviyorsanız. Ancak eski oyunlardan keyif almanın en büyük engeli onları oynayamamak oluyor maalesef. Çünkü eski oyunlar yeni sistemlerde doğru düzgün çalışmıyor. İşte birden karşımıza çıkan yirminci yıl özel versiyonu bu sorunu ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Peki Beyond Good and Evil'ın remaster versiyonu nasıl bir iş çıkarıyor diye sorarsanız oldukça başarılı bir port olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten tam fiyattan vesaire satılmadığını göz önünde bulundurduğumuzda oldukça basit bir port olarak karşımıza çıkıyor. Teknik anlamda orijinal oyunu ve remaster versiyonu yan yana koyduğumuzda elbette belli başlı özellikle dokularda ve ışıklandırmada geliştirmeler göze çarpıyor. Ancak bu versiyonu böyle daha hani grafik geliştirmeleri için değil, sorunsuz bir oyun deneyimi için satın alacaksınız. Beyond Good and Evil'ın remaster versiyonu bitirdikten sonra şöyle bir de eski versiyonu çalıştırıp görmek istedim, hani grafiklerini vesaire. Her ne kadar grafikler konusunda bir sorun yaşamayacak olsanız da günümüz sistemlerinde Beyond Good and Evil maalesef çok kötü çalışıyormuş. Zaten şu anda artık Beyond Good and Evil'ı satın almak istiyorsanız eski versiyonu satıştan kaldırmışlar ki mantıklı bir tercih olabilir. Çünkü özellikle yeni sistemlerde bayağı sorunlu çalışıyor. Böyle deli gibi frame rate sorunları var. Elbette çözümleri var ancak oyuncuya bayağı işkence çıkartıyor. Bu yirminci yıl versiyonu ile beraber artık bu sorunlar ortadan kalkıyor. Ben kendi sistemimde rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde dört K altmış F P S oyunumu oynadım. Ha diyeceksiniz ki yirmi yıllık oyunu dört K altmış F P S oynadın, çok büyük bir başarı. Şöyle, bunu yapamayan firmalar var. Remaster sürümüyle işi eline yüzüne bulaştıran pek çok farklı firma gördük bugüne kadar. Neyse ki Beyond Good and Evil'ın remaster versiyonu oldukça iyi çalışıyor. Ha oldukça iyi çalışıyor ancak ben birkaç defa çökmelerle ve bug'larla karşılaştım. Maalesef o konuda hala sorunlar var. Bazı update'lere ihtiyacı olabilir ama genel olarak yüzde doksan sekiz oranında oldukça başarılı bir portla karşı karşıyaydım. P C versiyonu oynadım. Konsol versiyonlarını denemediğimi tekrardan belirteyim. Teknik yönlerin dışında bu yirminci yıl özel versiyonu belli başlı yenilikleri de beraberinde getiriyor. Her ne kadar bu yenilikler bu oyunu tekrardan satın almanız için yeterli olduğunu düşünmesem de özellikle oyunun lore'una belli başlı güzel dokunuşlarda bulunuyor. Her şeyden önce yeni modlarımız var. Oyuna speedrun modu eklenmiş, achievement desteği sağlanmış, Anniversary Gallery adında pek çok farklı Beyond Good and Evil'a dair konsept tasarımlarına vesaire ulaşabiliyorsunuz. Ve bunun da ötesinde beş adet yeni cutscene de bu versiyonda bulunuyor. Bu yeni cutscene'ler özellikle Beyond Good and Evil ikiye göndermeler yapıyor. Bildiğiniz üzere Beyond Good and Evil yıllardır geliştiriliyor ancak hiçbir şekilde ses seda yok ortada. Oysa ikinci oyununda pek çok farklı soruya cevap getireceği yönünde beklentiler vardı. Beyond Good and Evil'ın her ne kadar hikayesi çok böyle karmaşık gözükmese de aslında oldukça kafada soru bırakan cinsten bir hikayeye sahipti. İkinci oyuna dair maalesef pek fazla umut yoktu ortada ancak bu remaster sürümünün gelmesi belki de bazı şeylere işarettir. İkinci oyunda umuyoruz ki yakın bir süre içerisinde yayınlanır. Beyond Good and Evil'ın yirminci yıl özel versiyonu, remaster versiyonu bu şekildeydi arkadaşlar. Fiyat konusuna gelecek olursak oyun tam oyun fiyatına çıkmamış arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de beş yüz lira gibi bir fiyata satılıyor. Eğer ki Beyond Good and Evil'ı hiç oynamadıysanız zaten tek satın alma seçeneğiniz bu. Bir göz atılabilir. Her ne kadar indirim beklemenizi bir tık daha tavsiye etsem de yine de eğer ki çok meraklıysanız ve Beyond Good and Evil'ı denemek istiyorsanız elimizde güzel bir port var. Her ne kadar bazı sorunlara ev sahipliği yapsa da karşımızda eli yüzü düzgün, güncel sistemlerde rahat bir şekilde çalışan başarılı bir oyun var. Eğer ki eski kafa adventure oyunlarını seviyorsanız, şöyle farklı bir maceraya, evrene atılayım istiyorsanız Beyond Good and Evil'a kesinlikle bakabilirsiniz. Her ne kadar günümüz oyuncuları gerek mekaniklerde gerekse de gidecekleri yerleri bulma konusunda belli başlı sorunlar yaşayabilir. Ancak ona rağmen Beyond Good and Evil oyun sektörünün çok değerli isimlerinden ve hepinizin denemesini istiyorum. Öte yandan Beyond Good and Evil'ı zaten hali hazırda çoktan oynamış, bitirmiş insanlar için çok fazla bir şey yok. Yeni cutscene'lere vesaire ulaşmak için de bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Yani birkaç dakikalık içerik için oyunu tekrardan satın almanızı tavsiye etmiyorum. Aklınızda bulunsun. Oyun zaten birebir aynı oyun karşımızda. Evet, bu kadardı. Tekrardan Ubisoft'a teşekkür ediyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.